Test 10 soru 1. X kare artı 1 bölü x kare eksi 5x eksi 5 bölü x eşittir 4 olduğuna göre x kare artı 1 bölü x kare kaç olabilir? Öncelikle x artı 1 bölü x'e m diyerek başlayalım. Her tarafın karesini aldığımızda burası x kare artı 2 artı 1 bölü x kare eşittir m kare olur. Bu denklemde burayı eksi 5 parantezine aldığımızda da x artı 1 bölü x'i bulmuş oluruz. O zaman tekrar yazalım burayı. Burası m kare eksi 2 olur. Çünkü bu 2'yi karşıya atmamız gerekiyor bunu bulabilmek için. Eksi 2 eksi 5m eksi 4, 4'ü karşıya attık. Eşittir 0 oldu. Burası da ne olur? M kare eksi 5m eksi 6 eşittir 0 denklemini bulduk. Burayı çarpanlarına ayırıyoruz. Eksi 6'ya artı 1 gelir. Buradan da m eşittir 6 ve m eşittir eksi 1 gelir. M eşittir 6'yı deneyelim. Burada m'in karesini aldığımızda burası 36 gelir. Ama burada karşıda 2 vardı ve bizden x kare artı 1 bölü x kare istediği için 2'yi karşıya attık. 36'dan 2 çıkardık ve x kare artı 1 bölü x kareyi bulmuş olduk. Cevap C şıkkı geldi. Soru 2. X bölü 2 artı 3 bölü x'in karesi eksi x eksi 8 eşittir 6 bölü x. X kare artı 6 bölü x büyüktür 0. Yukarıda verilenlere göre x kare bölü 4 artı 9 bölü x kare kaçtır? Öncelikle x bölü 2 artı 3 bölü x'e n diyerek başlayalım. Sonra her tarafı 2 ile genişlettiğimizde burası x artı 6 bölü x eşittir 2n olur. Onu da nerede görüyoruz? Bunu karşıya attığımızda eksi x eksi 6 bölü x olur. O da eksi 2n'e denk gelir. O zaman yeni denklemimizi yazalım. N kare eksi 2n eksi 8 eşittir 0 oldu. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. Burası eksi 4'e artı 2 gelir. N de buradan 4 veya eksi 2 alırız. Bize buradan x kare artı 6 bölü x'in sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Burayı da x ile genişletirsek x kare artı 6 bölü x buluruz. Ve bize bunun n yerine 4 koyduğumuzda 8 olduğunu söylüyor. O zaman bu olur. Bu olmaz. Neden olmaz? Çünkü burası eksi 4 olur ve sıfırdan büyük olmasını istiyordu. O zaman bunu eledik. N'i 4 alıyoruz.
Şimdi tekrardan yazalım. X bölü 2 artı 3 bölü x eşittir 4 oldu. Her tarafın karesini alalım. Burası x kare bölü 4 artı 2x bölü 2 çarpı 3 bölü x artı 9 bölü x kare eşittir 16 geldi. Birbirlerini götürürler. Bunlar da birbirini götürdü. Burada 3 kaldı. O zaman şuraya yazalım. X kare bölü 4 artı 3 artı 9 bölü x kare 16 geldi. 3'ü de karşıya attığımızda bu ifadeyi bulmuş oluruz. O da oradan 13 gelir. Cevap B şıkkı. Soru 3. 4 üzeri x eksi 2x üzeri artı 2 eksi 21 eşittir 0 denkleminin kökü a'dır. Buna göre 14 üzeri a artı 2 bölü a artı 1 ifadesinin değeri kaçtır? Soruya 2 üzeri x'e k diyerek başlayalım. O zaman bu denklemi tekrar yazdığımızda burası k kare eksi 4k eksi 21 eşittir 0 geldi. Burayı çarpanlarına ayırıyoruz. Eksi 7'ye artı 3 gelir. K buradan 7 gelir. Çünkü şıkların hepsi 14'ün katları. O yüzden k'ya eksi 3 demiyorum. Şimdi 2 üzeri a'ya 7 dediğimiz için, çünkü denklemin kökü a'ydı. 2 üzeri a çarpı 2 eşittir 14 olur. Burayı da 2 üzeri a artı 1 diye kolayca yazabiliriz. Neden bunu yapıyorum? Çünkü burayı sadeleştirmem lazım. O zaman 2 üzeri a artı 1 üzeri a artı 2. Çünkü burası aslında 14 demek. Yani bunu oluşturmaya çalışıyorum. Bölü a artı 1. Bunlar birbirini götürür. Buradan 2 üzeri a artı 2 gelir. 2 üzeri a çarpı 2 üzeri 2 demek olur bu da. O da burası 7 idi. Burası da 4 olur. 7 çarpı 4'ten cevap C şıkkı. Soru 4. 25 üzeri x eksi m çarpı 5 üzeri x artı 625 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 artı x2 kaçtır? Soruya 5 üzeri x'e n diyerek başlayalım. Bu denklemi tekrar yazdığımızda n kare eksi m çarpı n artı 625 eşittir 0 oldu. Buradaki kökler çarpımı n1 çarpı n2 olur. O da oradan 625 olur. N1 çarpı n2 bu denklemdeki 5 üzeri x1 çarpı 5 üzeri x2'ye denk gelir. O da bunu da düzenlersek 5 üzeri x1 artı x2 olur ve bu da 625'e eşittir. O zaman 625 5'in dördüncü derecesidir. O zaman x1 artı x2 buradan 4 gelir. Cevap C şıkkı. Soru 5. 2x kare eksi xy artı 3y kare eşittir 36. X kare artı xy artı 2y kare eşittir 11. X küçüktür y, y bir tam sayıdır. Yukarıda verilenlere göre x'in değeri kaçtır? Bu soruya toplama yaparak başlayalım. Bunları taraf tarafa toplayalım. 2x kare eksi xy artı 3y kare eşittir 36. Burayı eksiyle çarpıyorum. Eksi x kare eksi xy eksi 2y kare eşittir eksi 11 oldu. Bunları taraf tarafa toplayalım. Buradan x kare eksi 2xy artı y kare eşittir 25 geldi. Burası aslında x eksi y'nin karesi demek oluyor ve o da 25'e eşitmiş. O zaman x eksi y buradan 5 ya da x eksi y buradan eksi 5 gelir. Bize yukarıda x y'den küçüktür diyor. O zaman kullanacağımız seçenek bu olacak. Y'yi karşıya attığımda ve 5'i karşıya attığımda y buradan x artı 5 geldi. Bu denklemde y yerine x artı 5 yazarak tekrar yazalım. X kare artı x çarpı x artı 5 artı 2 çarpı x artı 5'in karesi eşittir 11 geldi. Tekrar düzenliyorum. 4x kare artı 25x artı 39 eşittir 0 oldu. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. 4x x burası da artı 13 ve artı 3 gelir. X'e de buradan eksi 3 diyoruz. Çünkü x yerine eksi 3 koyduğumuzda y 2 geliyor ve bize burada y bir tam sayıdır diyor. Yani x'e eksi 13 bölü 4 dersek y buradan tam sayı gelmez. O zaman cevap C şıkkı. Soru 6. X eksi 2'nin karesi çarpı x artı 2'nin karesi artı 3x kare eşittir 66 denkleminin reel kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi artı x2 üzeri 4 toplamı kaçtır? Bunları çarparak soruya başlayalım. Buradan burası x kare eksi 4'ün karesi gelir. Artı 3x kare eşittir 66 oldu. X kareye a diyelim ve denklemi tekrar yazalım. A eksi 4'ün karesi artı 3a eşittir 66 oldu. Tekrar düzenliyoruz. A kare eksi 8a artı 16 artı 3a eşittir 66 oldu. Tekrar 66'yı karşıya attığımızda ve bunları topladığımızda burası a kare Eksi 5a eksi 50 eşittir 0 geldi ve burayı çarpanlarına ayırıyoruz. Burası eksi 10'a artı 5 gelir. A'ya da buradan 10 veya eksi 5 deriz. Ama a x'in karesi olduğu için negatif değer alamaz. O yüzden a eşittir 10'u kullanacağız. A eşittir 10 olduğu için ve x kare de a olduğu için x kare buradan 10'dur. X de 10, kök 10 ya da eksi kök 10 olur. Buna x1, buna x2 dersek buraya yazalım. X1'in karesi 10 olur ve x2 üzeri 4 de 100 gelir. O zaman cevap B şıkkı.